Günnur Maden Birlikte Örelim YouTube kanalımdan merhabalar. Şu anda kanalımda yayında olan yeni doğan 3 aya kadar örgülerimin bazıları hırkalarım, salopet tulumum, yazlık bir tulumum, yeleğim ve en kısa sürede yayında olacak 6-12 aya kadar bebeklerinizin giyebileceği tulumum. Daha birçoğu yeleklerim, battaniyelerim, bir yaş üzeri hırka, tulum modellerim, uyku tulumlarım kanalımda bulabilirsiniz. 2 yaş ve üzeri talepler de var. Anlatımını isteyen arkadaşlarım, bunların da çekimleri devam ediyor. Unutmadım hanımlar, aklımda. Hepsini kanalımda bulabilirsiniz.